Akşam size başka güzel bir haber daha vermek istiyorum. Gerçek babasının annesi hamile olduğunda kaçtığını,
Ne olursun beni affet. Melek.
Her şeyi unutalım. Ama bu defa gerçekten görelim birbirimizi.
Seni çok seviyorum. Bu hayatta en değer verdiğim,
Seninle uyanmak, seninle yaşlanmak da benim en büyük hayalim.
en kıymet verdiğim şey sensin. Sadece seninle olmak istiyorum. Sadece.
Bak bu bir oyun değil. Bu hayatın ta kendisi.
Sen benim evleneceğim kadınsın.
Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde Sumru, beklenmedik bir şekilde yakalanacak ve işlediği suçlardan dolayı yargılanacak. Ancak Tahsin, bu duruma müdahale ederek Sumru'nun kurtarıcısı olacak. Öte yandan, Cihan yaptığı hatalardan dolayı pişmanlığını dile getirerek Melek ile bir aile kurma kararı alacak. Cihan, Melek'i konağa getirecek ve onun gönlünü kazanmak için her şeyi yapacaktır. Ayrıca yeni iddialara göre, Cihan'ın Tahsin'in oğlu olma ihtimali ortaya çıkabilir. Bu durum, olayların daha da karmaşık bir hale gelmesine sebep olacak. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Film Çekim Tahtası.